altıncı Uluslararası Horeca Fuarı'ndayız. Yanımızda KATSAN Türkiye Satış Müdürü Fevzi Yılmaz var. Merhaba Fevzi Bey.
Merhabalar efendim.
Bize biraz markanızı anlatabilir misiniz?
Efendim biz pastacı kökenli bir aileyiz. Firmamızın kurucusu Abdullah Topçuoğlu, Türkiye'nin iyi ustalarından biridir. bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde İstanbul'da Yeşilyurt ve Yeşilköy'de Abdullah Pastane'nin kuruluşunu gerçekleştiriyor. Daha sonra da e, yurt dışı e, ziyaretlerinde pastacılıkta kullanılan ham maddeleri keşfediyor. Bunun sanayisini de kurmayı hedefliyor. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında pastacılığın sanayisi olan pasta katkı maddesi, kabartma tozu ve krem şanti ile başlıyor. beş yüz kişi çalışıyoruz. kırk beş bin metre kapalı alan kullanıyoruz. Yaklaşık bin beş yüz çeşit ürün üretiyoruz. seksen ülkeye ihracat gerçekleştiriyoruz. Uluslararası her türlü sertifikamız var. Pastacı kökenli olmamız sebebiyle de ürünlerimiz piyasaya çıkmadan önce hem kendi pastanelerimizde uzun süre deneyler gerçekleştiriyoruz. Ar gelerimizde, laboratuvarlarımızda her türlü ürün yaşlandırmasını gerçekleştiriyoruz. Lezzetler bizim için vazgeçilmez. Yani farklılığımız pastacılığın içinden gelmemiz, pastacılığı iyi bilmemiz, müşterinin ne istediğine her zaman çok önem veriyoruz. Bundan dolayı da KATSAN gerçekten gelecekte de e, çok güzel birbirinden farklı ürünler e, üretecektir. Z kuşağıyla ilgili de çalışmaları devam ediyor. Çünkü Z kuşağının e, farklı beklentileri var pastacılıkta. E, biraz daha minimize edilmiş küçük kişiye özel pastalara çok önem veriyorlar.
Pasta ve tatlı demişken sormadan olmaz. Dubai çikolatası ile ilgili e, neler söylemek istersiniz? Çünkü çok fazla bir talep oluştu. Ama iyi Dubai çikolatası nasıl olmalıdır?
Efendim şimdi e, tabii şöyle söyleyeyim. Bir sefer pasta deyince pastacılık, pasta insanın en mutlu gününde yediği bir şey. Doğum günlerinde, evliliğinde, yıl dönümlerinde, keyifli bir anında. Bundan dolayı pastanın önce iyi kaliteli ham maddelerin olması lazım. Kaliteli ham maddelerle profesyonel ellerin, profesyonel insanların bunu işlemesi gerek. Biz de firma olarak buna çok önem veriyoruz. Dubai çikolatası biliyorsunuz bir İngiliz vatandaşı, bir Mısırlı hanımefendinin hayal kurmasıyla gerçekleşen bir şey. Bizim için burada kriter birincisi fıstık, ikincisi kadayıf, üçüncüsü de çikolata. Bu üç kritere çok önem verdik. E, fıstığın en iyisi olması lazım. Kavrulması gerekir. Kadayıfın da yine aynı şekilde iyi bir kadayıf, kavrulmuş e, fıstık, çikolata ve kadayıfın birleşimini gerçekleştirdik. Bizim yaptığımız ürün en üst düzey kalitede ve çok da beğenildi. Ama sektörde, her sektörde olduğu gibi bizim sektörümüzde de kaliteli ürünler yapan var, bir de kalitesiz ürünler yapan var. İşte kalitesiz ürünlerin yapılması ister istemez insanların Yediği zaman e, tatsız, e, efendim tuzsuz, fıstık oranı fıstığı olmayan ya da düşük fıstıklı ürünler ister istemez bu ürünün ömrünün hızlı bitmesine neden oldu. Ha biz satıyoruz mu? Evet, halen satıyoruz. Avrupa'nın çeşitli ülkelerine ihracatımız var. E, iç piyasada da satıyoruz. Dolayısıyla yani çikolatanın kalitesi, fıstığın ve kadayıf e, bu çok önemliydi. Bundan dolayı da Dubai çikolata ilk popülerliğini biraz kaybetti ama raflarda yerini aldı. Biz üretime devam ediyoruz, satışlara da devam ediyoruz.
iki bin yirmi beş ile ilgili beklentilerimiz nelerdir?
iki bin yirmi dört yılı bizim için muhteşem bir yıldı. Hem iç piyasada hem dış piyasalarda büyümeyi gerçekleştirdik. Hem tonaj anlamında hem ciro anlamında. Ee, iki bin yirmi beş yılının da bizim için bir sefer turizmle de çok ilgili. Ürettiğimiz ürünler turizm sektöründe de çok kullanılıyor. iki bin yirmi beş yılının da çok daha iyi olacağını düşünüyoruz. Biz çalışmalarımızı bu yönde yürütüyoruz. Geçen hafta bir ekibimiz de İtalya'daydı. Yani Avrupa'nın birçok ülkesinde demolar gerçekleştiriyoruz. Bir tarafta da Rusya'da demolar gerçekleştiriyoruz. Diğer tarafta Afrika kıtasında çalışmalar yapıyoruz. Hem iç piyasada hem dış piyasalarda büyüme hedeflerimizi gerçekleştireceğiz. Çalışmalarımız bu yönde. Yeni bir fabrika daha faaliyete geçecek. Yaklaşık şu anda kırk beş bin metre kapalı alan kullanıyoruz. yirmi bin metre kapalı alan yeni bir fabrika projemiz hızla devam ediyor. Yıl sonu faaliyete geçireceğiz. Toplam altmış beş bin metre kare e, üretim tesislerimizle büyümemizi devam ettireceğiz. Bizim hedefimiz dünyada çok iyi bir yerde olmak istiyoruz ve bu yönde de tüm çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Amacımız uluslararası düzeyde de Türkiye'nin her alanda büyümesi gerekir. İhracat, üretim, üretim planlarken sadece kendi ülkemiz için değil, yaklaşık yüz yüz elli ülkeyi göz önüne alarak planlama yapıyoruz. Büyümelere devam edeceğiz.